Gene Meydan T V mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün nar ekşisi yapıyoruz. Gene kış hazırlıkları.
He.
Soracağınız soru var mı abi?
Var.
Buyur. Abimi de çekelim. Heh.
Nasıl yapıyorsun nar ekşisini?
Vallahi şimdi bunu fabrikaya götürseler bu çörüyle, çöpüyle koyuyorlar.
He.
Piriyle, pisliğiyle, ama biz el yapımı narı açıp şu şu çöpüyle de vuruyorsun ardından, içinde hiçbir tane kalmıyor.
He. He.
Önce böyle güzelce teneliyor abi.
Evet.
Sonra bu tenelediğimizi aynen üzüm depeler gibi eziyor. Ondan sonra da çıkan suyu, bunun ekşisini kaynatıyoruz ama öyle bir saat iki saat değil. İyice koyulana kadar, kıvamını alana kadar kaynatıyoruz.
Evet.
Tamamen ev yapımı. Nar da gene kameraman arkadaşım göstersin. Gel bir. Şu nardan, yani o Hicaz narı falan dediklerinden değil.
He.
Köy narı deriz biz buna. Taneleri iri, suludur. Nar ekşisinin de tadına doyum olmaz. Ee, o şekilde. Başka soru varsa cevaplayın.
Yok, biz sadece öğrendik nasıl yapıldığını sorduk.
Eyvallah.
Ha onu da Onu çenetleme.
Bak, bak getir. Getir.
Ha.
Heh. İşte bu. Görsünler, görsünler. Meydanda nar nasıl yetişirmiş görsünler.
Hadi hele şunu hep beraber görüyor musun?
Evet, görsünler. Yani şunu yemeğe kıymasın, biz ekşisini yapıyoruz.
Aynen.
Nar ekşisi için de bana ulaşın, isminizi yazarız, bakarız, bulabilirsek, sıraya girebilirseniz veririz. Ve nar ekşimiz kaynamakta. Odun ateşinde bu şekilde. Meydanda her şeyin birinci sınıfını bulursunuz. En güzel köy meydan.
Hayırdır dayı, bugün günlerden ne?
Bugün günlerden nar ekşisi. Çok sorduğunuz, çok talep ettiğiniz nar ekşimiz. Yani marketleri falan bırak da, o hazır nar ekşilerini bırak da her ev yapımı nar ekşisi de böyle olmaz. Şu renge bak ya. Özel meydandan, dalından seçtik narları. Şu renge bak lütfen. Şunun bir de tadına bakayım. Kameraman arkadaşım gel gülüm. Şöyle.
Vallahi şifa ya. Olamaz böyle bir şey ya. Şunu elimden alın yoksa bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugün günlerden ezme salata. Ezme salata deyince Adana'da dört yıl üniversite okumuş birisi olarak ezme salata deyince gösterelim kameraman arkadaşımız. Sumak ekşisi. Şöyle yaklaş kameraman arkadaşım. Bu ona hem bir ekşilik hem bir tat hem de bir koku verir. Bu yeterli. Ve olmazsa olmazımız nar ekşimiz. Kameraman arkadaşım göster nar ekşimizin e, kıvamını. Yaklaş. Evet. Nar ekşimizi çok sevdiğim için biraz bol koyuyorum. Ezme salatanın ve her türlü salatanın ilacıdır nar ekşisi. Afiyet olsun.